Herkese merhaba. Bu videoyu şu anda Ankara'da çekiyorum. Ameliyat tarihim yaklaştı ve ben ameliyata kadar moral olması için, enerji toplamak için biraz gezmeye başladım. Önce Bolu'ya gittim. Ondan sonra Bandırma'ya gittim. Bandırma'dan sonra Gölyazı'ya, Gölyazı'dan sonra Ankara'ya. Ankara'dan sonra bir adet Yozgat'ımız olabilir. Ondan sonrasını bilmiyorum. Artık Allah kerim. Benim için hiç fark etmiyor. Buralar gerçekten cıvıl cıvıl ve çok güzel. İnsanın enerjisini arttırıyor. Hava aşırı sıcak. Şu anda 35 derece. Yani isterse 40 olsun. <laughs> Çünkü cadde o kadar hareketli ki hep ben yaşlarda kişiler var, insanlar var. Yani mükemmel kafeler var. Instagram'da da biraz böyle paylaşımlar yapmıştım. Çok seviyorum gezmeyi, yürümeyi, yeni insanlarla tanışmayı. Takılara sardım bu sıra. Kendime böyle küçük hediyeler alıyorum. Kitaplar alıyorum, ne bileyim fotoğraflar çekiyorum. Kendimle arkadaşlık ediyorum aslında ve kendimi çok fazla sevmeye başladım. Vallahi bunun sonu yok artık, bilmiyorum ne olacak. Şu kendini sevmekle ilgili bir şeyler söylemiştim. İlk videoda olabilir, bilmiyorum şu anda. Demiştim ki önce kendinizi anlayın, önce kendinizin farkına varın. Yani bir anda şey olmaz. Kendini sev, kendini sev, kendimi seviyorum. Yani böyle bir şey yok demiştim. Gerçekten de yok arkadaşlar. Önce kendinizi hatırlamanız, fark etmeniz gerekiyor ve ben bunu sanırım başardım diyemem. Hala yoldayım diyebilirim. Ufak ufak yapmaya başladığımı söyleyebilirim. Ayaklarım daha sağlam yere basıyor ve daha önce yaptığım şeyleri şimdi asla tekrarlamıyorum. Yani yaptığım şeyler derken de şundan bahsediyorum aslında. Bu hastalıkla mücadele ederken bile insanların dertlerine koşmaya çalışıyordum. Ve karşılığında gördüğüm şey tamamen ilgisizlik oluyordu. Ve hani çok yakın bildiğim insanlar aslında o kadar da yakın değilmiş ve bambaşka düşünceleri varmış, bambaşka tavırları varmış. Bunlar işte gün yüzüne çıkmaya başladı. Her videoda da bunu söylüyorum. Yani bunu söyleme sebebim de kendi hayatımı anlatma isteğimden kaynaklı değil. Onu bir anlayalım. Söyleme sebebim bu hastalıkla mücadele eden bir sürü kadın aynı şeyi yaşıyor arkadaşlar. Hastalık tamam evet hepimize uğrayabilir. Hepimizin bünyesi farklı, düşünceleri farklı, yaşam tarzı farklı, hepimiz farklı karşılayabiliriz. Ama yani öyle bir şey ki bu kimsenin böyle ilgisizlik yapmaması gereken bir durum aslında. Yani sürekli işte bir şeyler yapmaktan da bahsetmiyorum. <clears throat> İşte hediyeler almaktan, sürprizler yapmaktan, işte ne bileyim 7/24 sormaktan, aramaktan, bunlardan da kesinlikle bahsetmiyorum. En azından incelik, yani ince olmaktan bahsediyorum. Mesela şöyle söyleyebilirim. Şu anda bir işte kolyedir, eşarptır, elbisedir. Söylediklerime değil de bunlara odaklananlar da olacaktır. Bana çok enteresan geliyor böyle şeyler gerçekten. Her neyse. Bugün caddede dolaşırken işte bir takıcıya girdim. Öyle çok hoşuma gitti. Birkaç bir şeye bakıyordum. Arkamdan böyle 2-3 tane kadın geçti. Kafayı bir çevirdim.
İşte böyle 35-40'lı yaşlarda bir kadın daha böyle kafasında yine bandana. Bu benim kaçıncı karşılaşış. <laughs> Konuşamıyorum bazen. Kestik. Bu benim ikinci karşılaşma anım. Tamam, şimdi oldu. İlkinde günaydın kelebek nasılsın vardı. Bu sefer yolun başındaydı bu arkadaşımız. Çok tatlı bir kadındı ve yanında kız kardeşleri vardı. Onlar da çok tatlılardı. Yani aslında bana düşmezdi yine. Yine bana düşmezdi ama benim huyum kurusun maalesef. Yine gittim sordum. Allah'tan kendileri de şirin, böyle açık fikirli insanlar ki sohbet edebildik. Bazısı çünkü hemen böyle bir suratlı bir şey böyle oluyor. Hiç sevmiyorum o tarz insanları. Kendisi daha yolun başında ama gözlerini çok güzel gülüyordu. Eğer izliyorsan bugünü unutma, olur mu? Yani şöyle, ben kemoterapiyi bitirdim. Akıllı ilaca başladım. Bir sürü taramalar, kanlar, şunlar, bunlar, bin tane şeyle mücadele verdim. Yani hala veriyorum ama kendimi hatırlamaktan vazgeçmiyorum. Senin yanında kız kardeşlerin var ve harika enerjileri vardı. Her şeyi boş ver. Çık, süslen, püslen, gez. Gerçekten de moral çok önemli. Bana başlarda moral çok önemli dedikleri zaman benim sinirim daha çok bozuluyordu. Çünkü moralim yerle birdi inanın. Yani sadece hastalık değildi işte, hep bahsediyorum ya. Yerle birdi ya, sen bana hani işte moralini yüksek tut, tut falan dediğin zaman ben şey yapamıyorum. Tamam falan diyemiyorum yani arkadaşım. Sen sadece laf olsun diye söylüyorsun. Sen süreçte konuşuyorsun ama davranmaya gelince maalesef ayaklarını bir yere vurarak kaçmayı tercih ediyorsun. Yani bunu genel olarak söylüyorum. Her neyse. <laughs> Sohbet ettik biraz. İşte şöyleydi, böyleydi, YouTube kanalı vardı da bilmem neydi. Burada bir butiği varmış kız kardeşinin. Onun kartını aldım. Yani insan nereye giderse gitsin enerji o kadar önemli ki. Enerjinizin temiz olması, niyetinizin temiz olması hep başınıza kötü şeyler geleceği anlamına gelmiyor. Sizin gibi insanlar var arkadaşlar. Var. İlla ki karşılaşacaksınız. Yani tesadüf falan değil, tamamen tevafuk. Hatta ikinci karşılaşma demiştim ama üçüncü karşılaşma aslında. Bir de fırında karşılaştığım kadın vardı. Daha yeni tanı almıştı. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler yaşamak. Başta zorlanıyordum yani hani bu nedir diyordum, sağa mı dönüyorum, soluma dönüyorum, oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Hep bu var, hep bu var oluyordum. Hep kötü şeyler duyuyordum. İlişkiler, arkadaşlıklar, aile hayatı, hastalıklar, kayıplar, kazalar. Yani bin tane, yani sürekli, sürekli, sürekli aldığım bütün haberlerin hepsi. Yani işte bin tane diye böyle baskı yapıyordum ya. Öyle kötü haber almışımdır. Gerek benle ilgili, gerek çevremle ilgili, gerek onunla bununla şununla ilgili.
Yani ufaktan bakış açımı değiştirdiğim zaman etrafımdaki iyi şeyleri de görmeye başladım. Tam anlamıyla bunlara tutunacağımı düşünmüyorum. Yani eskiden tamamen bunlara yöneldiğim için her şey iyidir, her şey güzeldir, her insanın içinde iyi vardır, kötü vardır ve sen hangisini beslersen o olursun diye düşünüyordum. Tamam evet böyle ama insanların özü çok kötü arkadaşlar. Yani kendimi o kefeye kesinlikle koyamıyorum. Ben bilmiyorum yani anlayamıyorum. Kesinlikle anlayamıyorum. Her video çektiğimde bunlardan bahsedeceğim. Vallahi hiç de üşenmeyeceğim. Çünkü içimi döküyorum, rahatlıyorum. Aslında karşımda kendimi görüyorum ve kendimle konuşuyorum. Kendimle konuşurken aslında bir yandan da sizin içinizden geçen şeyleri belki de söylüyorum, bilmiyorum. Umarım iyi geliyordur bu videolar, bilmiyorum. Yani sadece karşıma koyuyorum ve sabit bir şekilde konuşuyorum. Yaşamayan bilemez. Yaşamayan kesinlikle bilemez. Her neyse. 8 dakika boyunca bunlardan <laughs> konuştum. Ya diyordum ki işte ameliyata kadar motivasyonumu toplayayım, işte enerjimi toplayayım vesaire. Gerçekten çok iyi geldi. Yani ben gezmeyi seven biri olarak yorgunluklara rağmen, yani yaşadığım hastalıkla ilgili durumlara rağmen diyorum ki Ceren devam et kızım. Devam et yani hani şey gibi geliyor, dolu dolu yaşamak istiyorum ya. Hani bilinmezler var arkadaşlar, bilinmezler var. Hepimizin bilinmezleri var. Yani bilmiyoruz. İstersen doğum haritana baktır, istersen enerji çalışması yaptır, şunu yaptır, bunu yaptır. Tarihler bul, bir şeyler yap, şu vakitte evlendin, şu vakitte öleceksin, şu vakitte çalışacaksın, şöyle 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 falan. Ya istediğinize inanın ama şu anda her ne yapıyorsanız onunla ilgilenin sadece. Mesela telefonunuzu kenara bir bırakmayı da öğrenin gerçekten. Birçok şeyi kaçırıyorsunuz inanın. Yani bugün arkama 1-2 saniyeliğine dönmeseydim belki de o hanımefendiyle tanışmayacaktım. Mutluyum, keyifliyim. Hayırlısı, her şeyin hayırlısı. İç muhasebe yapıyor insan böyle bir ameliyata gireceğini bildiği zaman diyeyim. Yani geriye baktığım zaman tanıştığım insanlar, girdiğim iş yerleri, ekstra yaptığım işler, kendim ve sevdiklerim. Ben iyiyim ya. Umarım sizin de vicdanınız bu kadar rahat olur. Eğer bir rahatsızlık duyuyorsanız bence şu anda onu halledin. Gerçekten halledin arkadaşım, halledin. Yani illa bir ameliyata giriyor ya da bir hastalıkla uğraşıyor olmanıza gerek yok. Adımınızı atmanız bile yeterli. Yani işte tam adım atarken aklına biri mi geldi? Ara kardeşim, konuş, bir problem var. Ya da işte ne bileyim yoldan geçerken bir yardıma ihtiyacı olan birini ya da bir şeyi ya da bir hayvanı mı gördün? Yani bakıp geçme. O sana gelmiş zaten.
Gerçekten sana gelmiş. Örnek, Poyrazköy'e gittik. Kahvaltı yapalım dedik, biraz böyle hava alalım. Ondan sonra bir viyak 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 bir kedi sesi geldi. Hemen böyle bir kalktım, benim de huyumdur yani, ben o kediyi bulmak zorundayım ya, ben duramıyorum. Bir gittim baktım böyle kutunun içinde 3 tane minnacık yavru var. Anneleri de böyle bakıyor. Yani ne yaptığını bilmiyor. O da küçük zaten. Çok küçük yaşta doğurmuş belli yani. Sonra yavrulara dikkatli baktım, böyle hepsinin gözleri kapalı. Çünkü anne onları yalamamış, temizlememiş. Ya da bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor ve çocuklar sürekli miyav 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 yapıyor. Belki de ondan da korkuyordu. Tek tek aldım böyle gözlerini temizledim onların. Kabuk kabuk olmuş ve böyle şey çıkıyordu artık içinden. Hani iltihap evet, çapak evet ama sıvı yani. O kadar kötüydü ki. Ben ki çok huylanırım öyle şeylerden ama mecburdum bunu yapmaya. Yani oradakiler diyor ki mesela kafenin sahipleri gitti herhalde gözleri diye düşünüyor. Orada alanda oturan bakayım şöyle bir 200 kişi belki vardır. Kimse bir kere kalkıp da bir aa bu ses nereden geliyor diye de bakmıyor. Bunu da anlamıyorum. Kayıtsız kalamıyorum ben bir şeylere. Her neyse işte temizledik ettik falan, böyle küçücük böyle gözlerini açtı. O kadar güzeldi ki biblo gibi böyle bir görseydiniz var ya, çok tatlıydı. Sonra işte hepsini koyduk böyle. Baktık bir süre geçti, annesi emzirmeye başladı. Demek ki şaşırmış yani. Bazen böyle minicik dokunuşlar yapmanız gerekiyor hayata. Gelip geçerseniz olmaz. Yiyip içip gezerseniz olmaz. Yani şunu da demek istiyorum. Bu konuşmaları veya bu hislere sahip olma durumumu hastalıktan sonra kazanmadım. Benim öncesinde de hislerim, davranışlarım böyleydi. Sadece paylaşma isteğim bu kadar değildi. Yani en azından yanımdaki insanlarla düşüncelerimi, hislerimi paylaşıyordum. Ama artık tanımadığım insanlar da beni duysun istiyorum. Yani çünkü diyorum ki ya benim gibi düşünen, benim gibi hisseden insanlar da var ve ben bunları bilmiyorum. Yoldan gelip geçiyor yanımdan diyorum. Bilemiyorum. Arkadaşlar lütfen elinizi taşın altına koyun. Yiyip içip gezmeyin. Bak elim titriyor. <laughs> Ay ay. Güzel şeyler olsun. Güzel şeyler olacak aslında, böyle demek lazım. Yeniden çiçekler açacak.